Merhaba çocuklar. Keyifler nasıl? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Biliyorsunuz olağanüstü ve zor bir dönemden geçiyoruz. O yüzden bu sene yirmi üç Nisan'ı evimiz, evlerimizde kutlamak zorunda kaldık. Ama hepimizin sağlığı ve güvenliği için evlerimizde kalmamız gerekiyor. Bundan yüz sene önce de ülkecek zor bir dönemden geçiyorduk. Bu dönemi atlatabilmek için halkımız bazı insanları seçti. Ve bu insanlar Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir meclis oluşturdular. Mecliste hep beraber aldıkları kararlarla ülkemizin geçirdiği o zor günleri atlatmalarını sağladılar. Bu yüzden çocuklar, meclisin açıldığı bu yirmi üç Nisan günü bizim için çok önemli bir gündür. Ve Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan gününün bir bayram olmasına karar vermiştir. Biliyorsunuz size daha önce de söylemiştim, Atatürk çocukları çok seviyordu. Bu zor günleri geçiren çocukları da tabii ki unutmadı. yirmi üç Nisan gününü çocuklara bayram olarak hediye etti. Günümüzde yirmi üç Nisan günü bütün dünyada kutlanan bir çocuk bayramına dönüştü. Bugün sizin gününüz çocuklar. Umarım bugün ve her gün çok mutlu olursunuz. Şimdi sizin için sevdiğim bir yirmi üç Nisan şiirini okuyacağım. Gelin çocuklar gelin. Bayramımız var bugün. yirmi üç Nisan için kuralım şenlik düğün. El ele tutuşarak gülelim eğlenelim. Elimizde bayraklar, şarkılar söyleyelim. Bugün yirmi üç Nisan, bugün çocuk bayramı. Bugündür müjdeleyen kurulacak yarını. Siz çocuklar yarının büyük insanlarısınız. Vatanın üzerinde daima yaşayacaksınız. Tekrar çocuk bayramınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.